Arkadaşlar Takavit kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tunahan Özgür. Bugün yine bir sosyal deneyle karşınızdayız. Dileneceğim. Bakalım insanların bana tepkileri ne olacak? Ne kadar para toplayabileceğim? Son dönemde en çok tartışılan konulardan bir tanesi dilencilerin mal varlıkları. Aslında çok zengin oldukları, hatta birkaç tane daireleri ve birkaç tane arabaların olduğunu söyleyen haberler bile izledik. Bakalım halkın buna tepkisi ne olacak? Para toplayabilecek miyim? Evet, başlıyoruz. Bakalım para toplayabilecek miyiz? Hadi hayırlısı. Bugünün hasılatı ne olacak? Abi bir yardımda bulun be. Allah rızası için. Abi işsizim, Allah rızası için 1 lira 2 lira çocuğuma mama alayım be.
Böyle yakışıklı adam işsiz olur mu be?
Allah rızası için bir yardım et abi be. Allah ne muradın varsa versin, çocuklarına bağışlasın. Allah razı olsun. Çocuklarıma bir mama alayım.
Yoktu, yok.
Çocuk.
Nakit yoktu.
Ablacığım Allah çocuklarınıza bağışlasın. Allah razı olsun. İş bulamıyoruz inan ki.
Buyur kardeş.
Abi Allah razı olsun. Sağ ol.
İnşallah çocuklarına mama şeyini alırsın.
Abi Allah rızası için bir yardım edin be. İşsizim, iş bulamıyorum, çocuklarıma mama alamıyorum. 1 lira olsa 1 lira yardım edin be. Allah çocuklarına bağışlasın abi. Allah razı olsun. Abi gel. Sen de gel abi. Allah rızası için bir yardım eder misiniz? 1 lira.
Allah bize kim yardım etsin bebeğim, yok sağ ol.
İşsizim, çocuğuma mama alamıyorum abla, iş bulamıyorum. 1 lira olsa 1 lira verin be.
Vallahi ben de 5
1 lira, 2 lira neyse. Allah ne mübarek. İsteğiniz varsa. Allah razı olsun abi, sağ ol. İşsizim, çocuğuma bir mama alayım, bir ekmek parası ver. 1 lira olsa olur be abla. Allah rızası için. Teyze karnım aç, Allah rızası için bir yardım et be.
Ben de acım eline masalı ben de geziyorum. Ne yapalım?
İşsizim, çocuğuma bir mama alayım be. Allah rızası için.
Çalış, çalış.
İş bulamıyorum abla be. 1 lira.
Nasıl iş bulamıyorsun çocuğum?
İnan ki bulamıyorum abla be.
Ben hasta halimle buluyorum çocuğum.
1 lira olsa ver be abla. Allah rızası için 1 liranız var mı? Sizin gönlünüzden ne koparsa çocuğuma mama alacağım. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim. Allah ne muradınız varsa versin. Gönlünüzden ne koparsa abi, hiç sıkıntı değil. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Buyur.
Teşekkür ederim. Allah yardım et be. 1 lira, 2 lira. Çocuğuma mama alamıyorum. Abi Allah rızası için bir yardım eder misin be? Allah çocuğuna bağışlasın. Arkadaşlar Allah rızası için bir yardım edin be. 1 lira, 2 lira. İş bulamadım, çocuğuma mama alamıyorum. Allah rızası için be. Abi hayırlı günler. Allah rızası için bir yardım edebilir misin abi be? 1 lira, 2 lira. Çocuğa mama alamıyorum. Gönlünden ne koparsa Allah senden razı olsun abi. 1 lira olsa 1 lira ver be abi. Beni geri çevirme. 1 lira abi be. Abi Allah razı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Abi Allah rızası için yardım edebilir misiniz? 1 lira, 2 lira. Gönlünüzden ne koparsa. İşsizim, iş bulamıyorum.
Abi Allah razı olsun. Kardeş Allah razı olsun. Bir yardımın dokunursa 1 lira 2 lira gönlünden ne koparsa. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Abi Allah rızası için bir yardımda bulunabilir misin be? Allah razı olsun. Allah razı olsun abi, sağ ol. Abla Allah rızası için bir yardım edebilir misiniz? 1 lira 2 lira. Bebeğiniz var, benim de bebeğim var. Mama alamıyorum. İşim yok, gücüm yok. Amca Allah ne muradın varsa versin. Allah yedi cihanda aziz etsin amca. Allah rızası için bir yardım et be. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Allah çocuklarına bağışlasın. Çok teşekkür ederim abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Sen bunu al abi. Kamera orada. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abi 2 dakika gelin. Buyurun paralarınızı. Buyur. Kamera karşıda. Çok teşekkür ederiz ilginize. Kamera. Thank you. Abi. Teşekkür ederim. Buyur. Bir saniyenizi alayım mı? <clears throat> Paranızı buyur. Bir sosyal deney çekiyoruz. Allah razı olsun. Kamera orada. Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Bir farkındalık oluşturmak için yaptık. Teşekkür ederiz. Sağ olun.